Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Kendinizi tanıtmanızı rica etsem öncelikle yayına başlarken.
Tabii ki. Ee, ben Burak Deveci. Ee, Orta Doğu Teknik Üniversitesi iki bin dört Jeoloji Mühendisliği bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Ee, buradan mezun olduktan sonra yaklaşık bir, bir, bir buçuk yıl kadar bir maden arama firmasında arama jeoloğu olarak görev aldım. Ee, ardından da yaklaşık on yıl kadar bir e, çevre danışmanlık firmasında çalıştım. Ee, bundan altı yıl kadar önce de e, B C A Grup firmasını kurarak yine çevre danışmanlık sektöründe çalışmaya devam ettim.
Jeolojiden nasıl oraya geçiş süreci oldu? Biraz da <laughs> onu dinlemek isterim açıkçası.
Evet. Yani jeoloji mühendisliği aslında ne iş yapar? Çeşitli e, mühendislik problemlerinin tanımlanması, analizi ve çözümü için e, jeoloji bilimi ve mühendislik e, ilke yöntemlerini kullanan e, bir ana bilim dalı aslında. E, bu problemler neler olabiliyor? Maden veya petrol yatakları veya jeotermal enerji kaynaklarının e, nerede olduğunu, e, miktarının ve rezervinin ekonomik olarak yeterli olup olmadığını araştırıp ortaya koyabiliyor jeoloji mühendisleri. Veya işte zemin koşulları, yerüstü yeraltı inşaat yapılarının e, uygunluğunu, zemin şartlarının buna uygun olup olmadığını değerlendiriyorlar. Veya yeraltı su kaynaklarının gene e, nerede bulunduğu, miktarının, e, rezervin yeterli olup olmadığı gibi hesaplamalar yapıyorlar. E, buna ek olarak doğal e, süreçlerle ilgili deprem, heyelan, sel ve benzeri e, süreçlerle ilgili risk değerlendirmesi, hangi bölgeler bu tarz riskler taşıyor, e, bu risklerden kaçınmak için ne gibi önlemler alınması gerekir, bunları değerlendiriyor jeoloji mühendisleri.
Hı hı.
Ve bizim üzerinde çalışmakta olduğumuz konu doğal ve endüstri kaynaklı e, toprak yeraltı suyu kirliliğini oluşturacak süreçler nelerdir? Bunların tespiti nasıl yapılmalı? İnsan ve çevre sağlığına risk ne gibi riskler yaratabilir? E, bunların belirlenmesi, değerlendirilmesi ve çözüm üretilmesi konusunda çalışıyor. Yani bunlar gibi mikro ve makro ölçekte en küçükten küçük bir saha üzerinden büyük uluslararası politikaların geliştirilmesine kadar aslında jeoloji mühendisleri bu süreçlere kendi bilim dalı e, başlığı altında e, katkı sağlıyor.
Çevre mühendisi ve jeoloji mühendisinin ortak çalıştığı alanlar var mı? Çünkü hani çevre danışmanı deyince direkt böyle çevre mühendisi olması gerekiyormuş gibi bir algı oluşuyor.
Yani normalde bizim yaptığımız danışmanlık hizmeti aslında çevre danışmanlık sektöründe jeoloji mühendisleri şu başlıklarda genelde ağırlıklı olarak çalışıyor. Çevre jeokimyası, yani herhangi bir kirleticinin e, jeokimyası ile ilgili nerede ne tarz doğal süreçlerle oluşabilir bunlar, endüstri kaynaklı, insan kaynaklı e, kirleticiler olabilir. E, bunların jeokimyası ile ilgili çalışıyor. Yani topladığımız toprak, su e, analiz sonuçlarının değerlendirilmesiyle ilgili çalışıyor jeologlar bu alanda. E, kirlenmiş sahalar, işte bizim ağırlıklı olarak çalıştığımız konu. Kirlenmiş sahalarla ilgili çalışıyor. Çünkü bu kirlenmiş sahalarla ilgili sürecin e, veri toplama kısmı aslında topraktan, yeraltı suyundan, yerin altından veri toplanması gerekiyor. Bu öncelikle jeoloji mühendislerinin e, faaliyet konusu. Veriyi topladıktan sonra bunun değerlendirilmesi e, ve buna özgü çözüm üretilmesi çevre ve jeoloji mühendislerinin ortak e, yürüttükleri çalışmalar genelde. Ama sahadan veri toplanması kısmı dediğim gibi genel dünya genelinde de bu şekilde.
Hı
E, Türkiye'de de böyle ilerliyor şu an. Ağırlıklı olarak jeoloji ve hidrojeoloji mühendisleri yer altında e, sondaj yaparak, e, toprak numuneleri alarak yerin altından su numuneleri alarak e, bu verilerin toplanmasını sağlıyorlar. Şu an aslında e, popüler başlık e, çevreyle ilgili sürdürülebilirlik. E, bu sürdürülebilirliğin de üç ana şey var aslında: toprak, su ve hava.
hı.
Bunlardaki kirleticilerin ve kirliliklerin e, azaltılması ve işte gelecek nesillere sürdürülebilir bir şekilde bugünkünden daha iyi koşullar veya en azından bugünkü koşulların aktarılması hedefleniyor bu sürdürülebilirlik e, başlığı altında.
Hı
E, ağırlıklı şu an dünyadaki çevre konusundaki önceliğimiz hava. E, çünkü bu emisyonların yarattığı bir e, sera gazı etkisi ve buna bağlı küresel ısınma gibi sorunlarla karşı karşıyayız. E, yakın zamanda da bunun etkilerini çok yaygın bir şekilde görüyoruz. Türkiye'de de çok görüyoruz. Kuraklığa bağlı yangınların artması çok bizim kuşakta aslında dünya genelinde yüksek yangın oranları mevcut.
hı.
E, bu da hem nemin az olması, yağışların azalmasına bağlı e, bir durum. Hem de ortalama ısılar çok yükselmiş durumda bizim bulunduğumuz kuşakta. E, o yüzden genelde şu an popüler konu ve e, önceliklendirdiğimiz <laughs> insanoğlu olarak önceliklendirdiğimiz konu hava kirliliği. Bunu azaltmaya odaklanmış durumda herkes. Ama aslında bu hava kirliliğinin ve küresel ısınmanın dolaylı etkileri toprak ve suya da yansıyor. E, kuraklık sebebiyle su kaynaklarının azalması e, ve işte kirlenmeye bağlı toprak, kullanılabilir toprağın azalması, e, bunları da aslında önceliklerde yavaş yavaş şu sıralara taşımaya başladı. E, bizim uğraştığımız konu dediğim gibi havadan ziyade toprak ve yeraltı suyu. Bu üç bileşenden ikisine aslında odaklanmış durumdayız biz yaptığımız çalışmalarda. Ee, biz ne yapıyoruz? Ee, bununla ilgili Türkiye'de bir mevzuat var. Daha önce toprakla ilgili iki bin bir ve iki bin beşte yayınlanan yönetmelikler vardı. Bu iki bin on yılında güncellendi. Ee, toprak kirliliğinin kontrolü ve noktasal kaynaklı kirlenmiş sahalara dair yönetmelik başlığı altında. Bu çok kapsamlı, detaylı üniversiteler tarafından hazırlanmış bir yönetmelik. Çok, oldukça da teknik bir yönetmelik. E, yürütülmesinde o yüzden biraz e, zorluklar da yaşanıyor şu an. E, çünkü dediğim gibi daha iki bin on yılında çok e, genç bir yönetmelik. E, bununla ilgili paydaşların hepsi öğrenme sürecinde. Yani endüstri, bakanlık, çevre müdürlükleri, danışmanlık firmaları, e, herkes bu yönetmeliği öğrenme sürecinde daha. E, dünyada biraz daha eski. Yani bu yönetmelikten önce de biz Türkiye'de bununla ilgili çalışmalar yürütüyorduk. E, iki bin beş yılından beri. E, burada faaliyet gösteren yabancı firmalar kendi standartlarını buraya aktarıyorlardı ve burada bu çalışmaları talep ediyorlardı çevre danışmanlık firmalarından. Onlarla birlikte işte biz de süreci öğrendik ve bunu olabildiğince e, bakanlığın yönetmeliği oluşturma sürecinde de, uygulama sürecinde de bu teknolojiyi aslında bakanlığa ve bütün diğer paydaşlara aktarmaya çalışıyoruz. iki bin on beş iki bin on altı sürecinde çalışmalarımız da oldu. Teknik rehberler hazırlanmasına yardımcı olduk. E, bunun uygulanmasına yönelik. Hem ülke genelinde e, aynı standartlarda uygulanmasını hedefliyorduk o süreçte.
Hı.
E, bütün il müdürlüklerine rehber olacak iki tane doküman hazırladık.
Toprak ve yeraltı sularının kirlenmesi nasıl bir süreçte oluyor? Hani ve sonrasında iyileştirilmesinde nasıl bir yol izleniyor <laughs> aslında?
Evet, evet. Yani bizim yaptığımız çalışmalar genelde ağırlıklı olarak endüstriyel kirlilikle ilgili. Aslında toprak ve yeraltı suyunun kirlenmesi sadece insan faaliyetlerinden değil, doğal süreçlerle de olabiliyor. İşte yakın zamanda yaşadığımız sel felaketleri veya buna benzer e, belli alanlardaki jeolojik koşullar da bu tarz insan sağlığına riskler oluşturabiliyor.
Hı hı.
E, bu da aslında jeolojinin farklı bir biliminin, e, farklı bir alt dalının konusu.
Hı hı.
E, sağlıkla ilgili doğal süreçlerden kaynaklanan riskleri onlar değerlendiriyor. Bizimki biraz daha endüstri kaynaklı, insan faaliyetleri kaynaklı riskleri biz tespit edip e, temizlemeye çalışıyoruz.
Hı
E, nasıl oluşuyor bu? Genelde e, farklı mekanizmalar var. Bunlar işte doğal afetler sonucu olabilir. Atıyorum yakın zamanda yaşadığımız sel felaketleriyle e, dağdaki bir fabrikanın kimyasalları e, aşağıdaki yerleşim yerlerine taşınabilir. E, bunun yaratacağı riskin e, nerelere ne kadar yayıldı ve e, insan sağlığına bir risk yaratacak mı uzun vadede, kısa vadede bunları değerlendiriyoruz. E, bir döküntü, sızıntı sonucu olabilir. E, bunlar genelde kazalar sonucu oluyor. İşte bir tren kazası, gemi kazası, e, kamyon tanker devrilmesi, atıkların dökülmesi yolda gibi. Veya endüstriyel doğal süreçlerinde bir tesisin doğal e, faaliyeti sırasında e, farkında olmadan azar azar e, depoladığı, kimyasal depoladığı alan, atık depoladığı alandan e, sızmalar olabiliyor.
hı.
E, bu sızmalar öncelikle toprağı kirletiyor. Arkasından da e, çözünmeyle e, yeraltı suyuna taşınabiliyor, yüzey sularına taşınabiliyor. E, biz bunların hepsini gittiğimiz zaman değerlendiriyoruz. E, bu risklerle ilgili taşınım yollarını, kaynakları tanımlıyoruz önce.
Hı
Ardından taşınım yolları nelerdir? E, en riskli olanı genelde deri teması olabiliyor, içme olabiliyor. Buharlaşan kimyasallarda buhar taşınımı olabiliyor. E, yutma olabiliyor. Bir insanın yiyeceği e, yemeğe e, aktarabiliyor. Bunlarla ilgili taşınım yollarını, kaynakları belirledikten sonra bir insana ulaşıyor mu bu? Ulaşıyorsa ne miktarda ulaşıyor? Bununla ilgili de literatürde belirlenmiş değerler var, istatistiksel veriler var. Bir insan atıyorum günde ne kadar krom alırsa sürekli kırk yıl boyunca o onda sağlık riskine yol açabilir.
hı.
Veya işte kanserojen kimyasallar var tanımlı uluslararası literatürde. Bunların insan sağlığına risk yaratacağı miktarlar tanımlı. İşte kilonuzla maruz kaldığınız miktarla doğru orantılı bir şekilde bu risk artıyor. Bunlarla ilgili modellemeler oluşturarak size yaratacağı riski hesaplıyoruz. Veya oradaki en hassas alıcıya, bu çocuk olabilir, bir hastane, bir okul olabilir, yerleşim yeri, ev sakinleri olabilir, iş yeri çalışanlar olabilir. Bunlara riskleri hesaplıyoruz ve Onlara risk yaratmayacak konsantrasyona nasıl düşürebiliriz?
Hı hı.
E, bu modellerden bunu çıkartmaya çalışıyoruz.
Sonrasında da temizlenmesi süreci başlıyor tabii.
Evet. Orada işte pek çok farklı ana bilim dalından e, kişilerle ortaklaşa yapılan çalışmalar. E, dediğim gibi sahadan veri toplama işleri ağırlıklı jeolog, hidrojeologların yaptığı iş.
Hı
Sonrasında farklı şeyler de giriyor. Hatta e, halkın katılımı gerekiyorsa sosyologlar girebiliyor sürecin içerisine.
hı.
E, etraftaki flora faunaya çok hassas bir e, denge varsa biyologlar çalışmaya dahil olabiliyor. E, çevre mühendisleri dahil oluyor. Bütün bu farklı bilim dallarının ortaklaşa yürüttüğü bir çalışmaya dönüşüyor iyileştirmede, e, gerekli olduğu durumlarda. E, daha çok ama bizim yaptıklarımız şu ana kadar daha küçük ölçekli çalışmalar. Daha çünkü bebek adımları atıyoruz ülkede. E, yeni yeni gelişiyor. Veya acil durumlar olabiliyor bazen. E, acil duruma hızlı gidip müdahale etmemiz gerektiren durumlar olabiliyor.
Hı hı.
E, atıyorum bir kaçak e, akarsuyla içme suyu barajına ulaşabilecek oluyor. Orada gidip acil müdahale ekipleriyle hızlı bir müdahaleyle hemen kaçağı toplayıp bertarafını sağlıyoruz. Arkasından da bahsettiğim modellemeler biraz daha uzun süreçler, birkaç yıl alıyor çünkü modelleme ve temizleme ile ilgili e, işlemler.
Biz ne yapabiliriz mesela böyle bir durumla karşılaştığımızda bunu nasıl fark edebiliriz gibi.
Yani hassasiyet aslında bunlarla ilgili henüz yok. Dediğim gibi daha çok herkes farkında değil. E, bizdeki S T K'lar genelde şeylere odaklanmış durumda. E, tema var mesela, ağırlıklı erozyon odaklı çalışıyor.
Hı
E, toprak ve yeraltı suyla ilgili de çalışmaları var ama toprak kirliliğine daha odaklanmış durumda değiller.
hı.
E, çok gündemlerinde olan bir konu değil. Veya e, uluslararası bir takım çevre S T K'ları var. Yerel S T K'larımız, kültürel e, mirasla e, takip eden S T K'larımız var. Ama doğrudan toprak kirliliğine, yeraltı su kirliliğine odaklanmış bir S T K'mız henüz yok. Ee, öyle olduğu zaman da aslında bir arkadan itici güç gelmiyor. Genelde odalar, meslek odaları biraz takip ediyorlar dönem dönem e, bu konuları.
Hı
Ama arkadan e, bununla ilgili e, bizim menfaatimizi, halkın menfaatini koyacak lobi faaliyeti yapacak S T K'larımız henüz oluşmamış durumda. Bunları oluşturmak için belki bizler bir çaba <laughs> sarf edebiliriz. Bunun dışında e, kendi ölçeğimizde e, eğer kullandığımız bir yeraltı suyu varsa, toprakta doğrudan temas halindeysek, buralarda yakınımızda bir endüstriyel faaliyet varsa ve şüphelendiğimiz bir durum varsa burada, atıyorum suyunuzda bir koku tat değişimi olabilir, renk değişimi olabilir yeraltı suyunuzda.
hı.
Veya evinize giren bir beklemediğiniz bir koku olabilir. Sizi rahatsız edecek düzeyde bir şeyler olabilir. Bunları fark ettiğiniz zaman hemen resmi kurumlara başvurmanızı önerebiliriz. Çünkü bunlar uzun vadede sağlık riskleri ve kanser riskleri taşıyan durumlar. Bizde çok yaygın uygulanmıyor ama yurt dışından gelen müşterilerimiz bizden radon ölçümü istiyor. Radon aslında bodrum katlarda doğal süreçlerle oluşan radyasyon ölçümü.
Hı hı.
Ve e, biz de bunu ölçümünü yapacak bile bir cihaz bulmakta zorlanıyoruz biz burada. Laboratuvarlardan bunun ölçümünü bile yaptıramıyoruz. Orada standart halinde. E, ve Türkiye'de belli bir radon haritası da yapılmış mesela e, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu tarafından.
E, ama genel jeolojiye dayanarak yapılmış.
Hı
Sizin spesifik evinizde sürekli radyasyona maruz kalıyor musunuz, kalmıyor musunuz? Bununla ilgili bir çalışma siz kendiniz yapamaz durumdasınız. Teflon tavalardaki ana ham maddesi. E, bu şu an dünyada genel popüler bir konu. E, bunun çok yüksek sağlık riski içerdiği ve hatta e, vücutta birikerek uzun vadede de etkisini gösterdiği e, anlaşılan bir kimyasal. Ve biz bunu mutfaklarımızda hala kullanıyoruz. E, teflon malzemenin içerisinde bulunan bir e, parçalanmayan, doğal süreçlerle normalde pek çok kimyasal kendiliğinden parçalanır e, veya vücudunuz belli miktarı tolere edebilir.
hı.
Bu tam tersine birikiyor vücudunuzda ve artık tolere edemeyeceğiniz seviyeye geldiğiniz zaman da kalıcı bir etki bırakıyor sizde. Şu an mesela biz daha daha temel konulardayız ama e, yurt dışında bunlar da araştırılıyor. Bunların etkileri e, saptanmaya çalışılıyor. E, işte bunlarla ilgili de takip edip aslında e, belli kurumlar, e, S T K'lar bunları takip edip halkı, halkı bilinçlendirmeye çalışıyorlar. İşte Antalya'da su temini e, sağladığımız tesisler vardı.
Hı hı.
E, bunlarda mesela geçen sene e, çok sert bir şekilde yüzey sularını kullanamaz hale geldiler. Yeraltı su seviyeleri de herkes yüzey suyu diktiği için e, bütün çevredeki tarım arazileri yeraltı suyuna yüklenince çok hızlı bir düşüş oldu yeraltı suyu seviyelerinde.
Hı hı.
Ve e, yetmez hale geldi birden yeraltı suyu. E, normalde bununla ilgili aslında e, D S N'in yaptığı çalışmalar var, belgelendirmeler var. E, su kullanımını planlamaya çalışıyor yeraltı suyu kullanımını. Ama e, yüzey suyu birden kesilince oradaki insanların tarım tek gelirleri, bunu durdurma şansları yok. Herkes izinsiz bir şekilde yeraltı suyuna yüklendi. E, normalde işte bu aslında öngörülebilir bir şey. Kuraklığın geleceği, e, mevsimsel değişimlerin olacağı beklenen bir şeydi. Bununla ilgili planlama yapmamız gerekiyor. E, bunun dışında işte bizim ana konularımızdan birisi dediğim gibi yukarıda olabilecek, e, bu yeraltı suyunun kaynak kısmında olabilecek bir endüstriyel faaliyet bu suyu kirlettiyse e, bu su zamanla kullanılamaz hale gelebilir.
Hı hı.
E, bizim aslında yaptığımız şey bu. Yani endüstri faaliyetlerinin böyle bir şey yaratıyor mu, yaratmıyor mu? Bu yönetmeliğin hedeflediği şey de bu. E, bu suya ihtiyacımız olmadan bu suyun temiz olduğunu, kullanılabilir olduğunu ve kullanılabilir kaldığını garanti altına almaya çalışıyor bu yönetmelikler. E, ve ki ileride yüzey sularına, yeraltı suyuna çok muhtaç hale geldiğimizde e, bu su hala kullanılabilir olsun ve iyi planlanmışsa sürdürülebilir bir şekilde. Çünkü yeraltı suyu yağışlarla da kendisini besleyebilen bir şey. E, uzun vadede sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam edebilir.
Tarımsal gıdaların toprak ve sulama sularından ne kadar etkilendiği, kirlendiği ile ilgili çalışmalar var mı acaba?
Bizim yaptığımız risk değerlendirme çalışmalarına aslında biz buna da bakıyoruz. Yani topraktaki ve yeraltı suyundaki konsantrasyonların e, ne kadar gıdalara geçiyor.
Hı hı.
E, bütün tarım ürünleriyle ilgili literatür çalışması yok. E, ama pek çoğuyla ilgili yurt dışında yapılmış literatür çalışmaları var. Yani atıyorum toprağınızda yüksek bir e, krom veya arsenik kirliliği var veya yeraltı suyunuzda. Bu aslında bizim Ege bölgesinde sık karşılaştığımız bir sorun.
Hı hı.
Ege bölgesinin jeolojik ve hidrotermal aktivitelerinden dolayı toprak ve e, yüzey yeraltı sularında metal kirlilikleri yoğun, sık rastlanan bir durum. Ve bunların bir kısmı bitkilere de geçiyor. Hangi bitkiye ne kadar geçtiğiyle ilgili literatür çalışmasını değerlendirebiliyoruz. Eğer herhangi bir literatür çalışması yoksa bunu gerçekleştirmek gerekiyor. O kimyasal özelinde, o sahada uğraştığımız kimyasal özelinde, suda ve yer, toprakta gördüğümüz kimyasalla ilgili bitkiye ne kadarının geçtiğini önce e, bilimsel araştırmayla ortaya koymamız gerekiyor. Yoksa arkasından az önce bahsettiğim risk modelleriyle e, bu bitkiyi bir insan kırk yıl boyunca işte atıyorum yüz gram yerse e, kendisine kanser oluşma olasılığı nedir? Veya herhangi bir sağlık riski, işte böbrek rahatsızlığı, e, sinir sistemi fonksiyon bozuklukları oluşma olasılığı nedir? Bunlarla ilgili istatistiksel hesaplamalar yapıyoruz.
Hı
Ee, ve bunun işte size ne kadar süre maruz kalmalısınız, ne konsantrasyonda maruz kalmalısınız. Toprakta atıyorum yüz miligram var. Bunu elliye düşürürsek sizde kanser yaratma olasılığı kabul edilebilir seviyeye düştü diyorsak oraya kadar temizliyoruz toprağı, yüzey suyunu veya yeraltı suyunu. Düzenli aslında e, şu an öyle planlar da var. Yüzey sularının takibi yapılmaya çalışılıyor.
hı.
E, izleme programları oluşturuluyor havza bazında. Havzada eğer böyle bir kirlilik varsa e, ipin ucunu yakaladıysanız oradan kaynağını bulabilirsiniz.
Türkiye'de firmalar satın alım ve saha, saha terk ederken denetim ve iyileştirme için bütçe ayırıyorlar mı?
Yani normalde bu yurt dışında çok sık uygulanan bir uygulama. Normalde yabancı firmalar Türkiye'de veya başka bir yerde yatırım yapacaklarsa, bir tesis kuracaklarsa veya bir tesis satın alacaklarsa girmeden önce e, bu toprak ve yeraltı suyu iyileştirme, tespit konuları aslında çok maliyetli konular.
Hı hı.
Çünkü e, bu tarz bir kaçak oluştuğu zaman çok büyük hacimlerde toprağı ve çok büyük hacimlerde suyu kirletme potansiyeline sahip. Haliyle temizleme süreci de o oranda maliyet arttırıyor. O yüzden bu tarz bir yatırıma girmeden önce e, sahada böyle bir kirlilik olup olmadığını araştırıyorlar. Standart prosedürleri var. E, önce bir literatür araştırması yapıyorlar. Arkasından sahada detaylı örnekleme çalışmaları yaptırıyorlar. Ve yatırıma sonra giriyorlar. E, ve çıkarken de e, ileride kendilerine bir dönüş olmaması için e, yasal sorumlulukla ilgili, yani burayı siz geçmişte kirletmiştiniz, temizleyin denmemesi için çıkarken de bunu kontrol ediyorlar. E, bizde ne yazık ki şu an böyle bir uygulama yok.
Hı hı.
Ama böyle bir beklenti, böyle bir talep var.
Dünyadaki, daha çok Avrupa'daki diye sorayım, yönetmelikler arasında hani ne gibi farklılıklar var?
Avrupa'ya yakın bir şeyde miyiz ya da ne durumdayız?
Bizim yönetmenimiz e, ne yazık ki onların çok ötesinde bir yönetmelik çıktı. <laughs> Şöyle bir şey oldu. E, bizdeki yönetmelikler Avrupa e, müktesebatına uyum süreci içerisinde hazırlanan bir yönetmelik bu da.
Hı hı.
Ve e, ağırlıklı olarak Avrupa Birliği'nin toprak direktifine e, baz alarak hazırlanan bir yönetmelik oldu bu.
Hı hı.
E, ama bu Avrupa Toprak Direktifi Avrupa'daki belli ülkelerin baskısı ve sanayinin baskısı sonucu. Çünkü bu bir maliyet getiriyor sanayi kollarına. E, onaylanmadı. Ama bizde çıktı bu yönetmelik. Ama temel felsefe olarak aslında herkes aşağı yukarı aynı şeyi kullanıyor.
Hı hı.
Risk bazlı yaklaşıyor. E, çünkü e, önceliklendirmeniz gerekiyor. Herkesin bir sürü e, kirli sahası var. E, pek çok endüstri kolu geçmişten gelen bir kirlilik yükü var.
Hı hı.
Ve bunların hepsi bir maliyet. Ve bu maliyetlerin hepsini aynı anda e, endüstriye yüklemeye kalktığınız zaman e, o sanayi kolları rekabet edemez hale geliyor. Ve e, pek çok insan işini kaybetmesine de yol açabilir bu durum. O yüzden bunu önceliklendirmeye çalışıyorsunuz. Bunu da risk bazlı değerlendirmeyle yapıyorsunuz. Genel bütün dünya aslında bu yaklaşıma dönüyor şu an. Bizimki de risk bazlı çıkmış oldu önden. Uygulanabilirle ilgili de şu an hala e, başta da bahsettiğim gibi kapasite geliştirmeye çalışıyoruz biz de.
Hı hı.
Aslında biraz hazırlıksız başladık biz bu yönetmelikte.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi çok teknik bir yönetmelik. E, pek çok farklı e, bilim dalının dahil olması gereken bir yönetmelikti. E, ama onlar hiçbiri hazır değildi çalışmaya. Yani ne danışmanlık firmaları hazırdı, bununla ilgili bir tecrübeleri vardı, bir know-how'ları vardı.
Hı hı.
E, ne e, il müdürlükleri bununla ilgili yeterli bilgiye, birikime sahipti, ne de endüstri bununla ilgili bir tecrübesi vardı. E, çünkü yurt dışında da yani kötü tecrübe yaşamadan onunla ilgili kimse önlem almıyor. E, onların çok fazla yaşanmış kötü tecrübesi var. Bizde endüstrinin böyle bir kötü tecrübesi yok. Ve bunun daha etkilerinin nereye varabileceğiyle ilgili kimsenin bir farkındalığı da yok. Ee, biz biraz daha hazırlıksız yakalandık. İşte geçen beş yılda bir şeyler oluşmaya başladı. Ve sürekli bakanlık buna çaba sarf ediyor. E, çalıştaylar yapıyor. E, yönetmeliği güncellemeye çalışıyorlar ve herkesten görüş almaya çalışıyorlar. Bununla ilgili okur yazarlığımızı biraz arttırmamız gerekiyor. Toprak ve yeraltı suyunun önemiyle ilgili. Yani biz talep etmedikten sonra aslında arkada itici bir güç olmadan hiçbir yönetmelik kolay kolay uygulanmıyor ne yazık ki. Bir tek Türkiye'ye özgü bir durum da değil. Dünyada her yerde böyle bu.
Ben çok teşekkür ediyorum davetimizi kabul edip yayınımıza katıldığınız için ve bizi bu konuda bilgilendirdiğiniz için. Çok keyifli bir yayın oldu.
Rica ederim.
Görüşmek üzere diyorum o zaman.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.